Sayın seyirciler, Kanada'da görenleri hayrete düşürecek cinsten bir olay yaşandı. Ülkenin batısında bir marihuana çiftliğini basan polis karşısında suçluları görmeyi beklerken ayıları buldu. Ayıların çiftliğe bekçilik yapmak için eğitildikleri belirtiliyor.
Kanada polisi bir baskında beklemediği bir sürprizle karşılaştı. Ülkenin batısında bir marihuana çiftliğini basan polis, suçlular yerine karşısında ayıları buldu. Polise göre evcil ve bir o kadar da uysal ayılar çiftliği korumak için eğitildi. Ayılar uysal olunca baskından da beklenmedik kareler ortaya çıktı. Polisler ayılarla fotoğraf çektirdi.
Words out in that community that there are a lot of bears around your, uh, your setup.
Bu bölgede çok ayı var ve herhangi birinin onların yanına gelmeyi isteyeceğini düşünmüyorum.
Uh, I don't think anybody else would want to come near them.
Polis çiftlikte marihuana üreten kişilerin ayıları çekebilmek için köpek maması kullandıklarını düşünüyor. Şimdi tartışılansa ayılara ne olacağı. Yetkililer insanlarla yaşamaya alışırlarsa söz konusu ayıları uyutmak zorunda kalabileceklerini belirtiyor. Hayvan koruma uzmanları ise ayılar için neler yapabileceklerini değerlendiriyor.